Evet arkadaşlar, ikinci partımızda karşınızdayım. İkinci test pack'imiz hile gibi oynatan Burak Arslan'ın 2K pack, zaten tahmin etmişsinizdir. Bu test pack arkadaşlar açıklama kısmından bedava bir şekilde indirebilirsiniz. Test pack'imiz böyle bir şekilde, cam barı falan değişik, yemek barı falan değişik. Ve test pack de çok iyi. İki test pack'i de öneriyorum. Tabi hangisini indirirsiniz onu bilmem. Zaten herhalde onu indireceksiniz. İnşallah bunu indirirsiniz. Şu an ben sadece size tanıtacağım. Şöyle gidelim arkadaşlar bir. Bunda zaten crosshair falan değişik. Zaten görüyorsunuz. Artı kısmı yok orada. Zaten 3K test pack'i bence indirirsiniz. Zaten 2K test pack'i 22 kişi indirmiş yani. Çok iyi cidden. De. Bakın şu adamı bir öldürelim hemen. Hemen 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 hemen. Şöyle bir yatağını kıralım. Hemen ondan sonra seni bir öldürelim kanka. Kanka öldüm. Evet şöyle hemen. Hop şöyle bir şey yapalım. Bir tane altın gömelim. Bir hemen bir dalalım yani be. Bu videoya 30 like bekliyorum. Bu videoya 30 like gelmezse cidden üzersiniz arkadaşlar beni ya. 30 like çok böyle büyük bir şey değil. Ondan dolayı like atın ya. Buradan çekiliş de yapıyoruz. Şöyle bir tamamdır. Şimdi şuradan bir basalım. Hop. İnşallah arkadaşlar Disguise yetkisini de alırsak zaten canlı yayında en son canlı yayına bakarsanız en son dakikalara Disguise yetkisi atmıştık. Şöyle hop. Şöyle gidelim. Onu başvuracağım ben de bir arkadaşlarla. İzlenmeler biraz daha yükselirse arkadaşlar başvuracağım. Onu başvurdum ama yanlış yere <laughs> başvurmuşum. Info yazacağım orada, info olarak info gmail diye ben inf yazmışım. Ondan dolayı şey olmamış. Şöyle hop, hop. Şuraya bir gidelim. Ondan dolayı yani başvuracağım yine. Şöyle hop. Bir izlenmeler azıcık arkadaşlar artsa çünkü yani alamayabilirler de. Hop şöyle. 127 şöyle hop. Şuradan bir gidelim. Yani bir video 400 izlenmesi lazım arkadaşlar bizim ama izlenmelerimiz düşük. Yani şey şu an normal yani şeye göre ama normal şeye göre düşük yani. Şöyle hemen bir alalım. 17. Çok iyi. Şöyle hop alalım. Şu hemen direkt bir şeye gidelim. Şu tarafa. Ortaya doğru gidelim arkadaşlar. Ondan sonra yenelim. Canlı yayınlara da katılın arkadaşlar. Discord sunucumuza da gelin. Like ve yorum ve abone olmayı unutmayın. Turuncu takım elendi. Aa yine mi win geliyor be? Win gelirse çok iyi olur yine. İki test pack'te de hem hileli easy win gelir yani. Hop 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 şöyle gidelim.
Yanlışlıkla iki tane attım bu arada. Bir elememiz yok mu ya? Şu an nerede arkadaşlar? Biraz yükselteceğim de zaten yüksek şu an. 12. Şunu bir 13 yapalım arkadaşlar. Sarı nerede abi sarı? Sarı şurada. Şu sarıyı bir eleyelim biz bir. Sarıyı bir gidelim şöyle. Şu tarafa doğru bir yapalım. Dümdüz yapmayalım. Şöyle ben bir gidelim. Bu videoya 30 like bekliyorum. İnşallah. Düştük ya vallahi. Sarılar aynen sarı bizi düşürdü. Sarıyı bir eleyelim ya biz. Sarıyı eliyorduk zaten biz. Şimdi ben bir elemeye başlayalım. Aha. Aha. Ne yaptın sen dayı? Aga be, elendik arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ama Superman gibi uçuyorum. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu video 30 like bekliyorum.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar baştan gördüğünüz üzere 2 hile gibi oynatan test pack videosuyla karşınızdayım. Lafı uzatmadan şöyle geçelim. Arkadaşlar test pack'imiz Cerulean diye bir test pack. Zaten açıklama kısmında linki var. Hiç böyle Discord'a falan girmeden indirebilirsiniz. Hop. Ama Discord sunucumuza da gelirseniz sevinirim. craftrise güncelleme videosunu arkadaşlar 30 like geçmiş. Ben 25 like istemişim. Bundan dolayı teşekkür ederim. Bu videoyu da 30 like bekliyorum. Zaten siz atarsınız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar 3000'e de çok az kaldı. 3000'de olalım. Zaten canlı yayın yapıyoruz pazar günleri. Çekiliş falan da yaptık zaten bu pazar. Zaten bayağı kişi de vardı. Bir 17 falan kişi vardı. Şimdi iki test pack tanıtacağız. Birinci test pack bu. İkinci test pack zaten göstereceğim. 3K'yı test pack yapacağız ve çekiliş falan da yapacağız yani. Gel bakayım. Şuna bakın arkadaşlar, yani çok şey de iyi. Anlatabiliyor muyum? Yani kılıçlar falan iyi. Yani barlara bakın mesela, yani cam barı falan. Yani çok güzel yapmış adamlar. Şöyle bir tane şey alalım. Gel kardeşim gel. Bak şöyle bir keselim hemen abi bu adamı. Rekt atalım. Şöyle abi bak hemen direkt şak şak kestik abi. Bu kadar easy. Şimdi ben bu adamı bir bitirelim. Zaten iki part olacak çünkü iki tane test pack'imiz var. Loncamıza da gelmeyi unutmayın. Şöyle hemen. Gel kanka, hemen seni de öldürelim kanka. Bye bye. Evet böyle kolayca kestik. 3000'e de çok az kaldı arkadaşlar. 3000 olalım yani. Şöyle bir azıcık kasalım. Hop. Hop. Azıcık alalım abi.
Bir tane daha. Bir tane ateş topu almak lazım. Hop hop yaptık şöyle, tamamdır. Şöyle bir de envanter ayarımızı yaptık. Hemen direkt bu arada el bitiyor herhalde. Çünkü yeşiller kaldı. Hemen zaten yeşil yanımızda, yeşilleri de bir doğrayalım. Texture pack aşırı iyi bu arada arkadaşlar. PvP'si iyi olanlar bu iki texture pack'i öneriyorum kesinlikle. Yani texture pack de iyi yani. Hile gibi texture pack hem de çok iyi yani. Dur şöyle gidelim bakalım. Mor elendi arkadaşlar. Win geliyor mu? Win gelirse var ya burada çok iyi olur. Hop. Seneye gideceğiz inşallah. Dur şöyle biraz şey yapalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bazı videolarda şifre vereceğim. Şifreyi ilk yazana da 10 RC vereceğim. Yani kelime şeklinde, yani mesela bir cümle oluşturacak. Öyle şekilde yazana RC falan verebilirim. 10 RC gibi gibi. Şöyle bir hemen bir şey yapalım. Ha, kıramadı. Tamam, bu adamı yine hemen kırdım. Gel abi gel. Gel kanka. Seni bir keselim biz. Tamamdır. Öldü. Easy win arkadaşlar. Hemen ikinci partımıza geçelim.